Saygın olsun. Ben konuşuyorum.
Ümit, teyze, teyzeciğim bir şey söyleyebilir miyim?
Anlat Ümit'ciğim sen.
Kaç yaşındasın Ümit?
otuz yaşında.
otuz.
Sen otuz yaşındaki çocuğu bir saniye yalnız bırakmam dediğin sürece bu çocuktan hiçbir şey olmaz.
Daha önce bir kalp krizi geçirdim.
Ne sana, ne devlete, ne bana, ne ona, ne de karısına. otuz yaşına gelmiş bir çocuğu sen nasıl bir dakika yalnız bırakmazsın? Ne bekliyorsun o zaman bu çocuktan? Nasıl bir yorumdur bu? Ne yapacak bu çocuk bir dakika seni bırakamazsa? Anandan ayrıl diyen kim? Ananı at diyen kim?
Şimdi bakın, çok özür dilerim ama öyle bir çözümsüzlük noktasına kitlemeye çalışıyorsunuz ki ev verelim diyorlar, hayır hayır istemiyorum. Böyle bir çözüm, hayır hayır istemiyorum. Teyzeciğim biz sizin iyi olmanızı istiyoruz. Hepimiz bu ülkenin insanlarıyız. Biz bu çocuk acı çeksin istemiyoruz. Çekmiş çekeceği kadar zaten. Bakın otuz yaşında. Sadece hem eş hem de çözüm nasıl bulabiliriz Ümitciğim?
Peki ben bir şey söyleyebilir miyim? Ben size, ben size dinleme büyüklüğünü gösterdim. Siz de beni dinleme büyüklüğü gösterirseniz arkadaş diyor ki ben diyor üç ay veya bir sene diyor.
Tabii ki seni dinliyoruz.
Yarın babasına çıkıp da arkadaşım sen kime İsrail'e geldin? Ahmet veya Mehmet. Arkadaşın ismini tam okuyamıyorum buradan, göremiyorum.
Mustafa.
Mustafa. Mustafa mal sahibi değil. Daha ben ölmedim. Ben hayattayken Mustafa nasıl sana bu evi verebilir? Çık dediği zaman ne yapacağım? Öyle orasını da düşündünüz mü?
Ha, işte siz hep böyle negatif düşünün, hayatınıza negatifi çağırın. Hiçbir şekilde çıkış yakalayamazsınız. Hiçbir şekilde çıkamazsınız.
Şimdi siz e, siz olaylara etiler gözünle bakıyorsunuz.
Önce Ümit'ciğim bak. Ben Etiler'de oturmuyorum Ümit.
Etiler gözünle bakarsanız göremezsiniz.
Ümit ben Etiler'de oturmuyorum.
Bakmakla görmek arasında çok fark vardır.
Ümit'ciğim bakın biz Etiler'de oturmuyoruz.
Ama etrafınızdaki insanlara, Sefaköy'de bir vatandaş öyle bir yatıyordu ki kanepenin üzerinde ölmüş gibi yatıyordu. Şimdi burada sıcak yatağından yatıp da buraya gelen arkadaşlar, sokakta o kanepenin tatlının üzerinde yatan insanları anlaması imkansız zaten. Anlayamaz. Kendisi aç olmayan insan toku anlay
Sence Ümit'ciğim sence bu arkadaşın seni anlamadığı için mi sana gel benim evimde kal diyor?
aç olanı anlayamaz.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Mustafa'ya laf, sonra benim sözüm olacak ama Mustafa söyle.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir zamanlar vardı bir şarkısı diyorlar. Bir zamanlar falan filan. Ee, neydi o sanatçının ismi? Ee, Me, Metin Ş- Her neyse bir zamanlar biz fareli evde yaşıyorduk.
Boş ver, şarkıyla alakamız yok, gerçeğe dön.
Hiç evimiz yoktu.
Ne?
Fareli yerde yaşıyorduk. Hiç evimiz yoktu. Harabe gibi. Ondan sonra bu halimize geldik. Çok şükür Rabbime. Ben arkadaşa kötü niyetle bir şey demedim. Önce benden önce Allah var. Büyük Rabbim var. Sonra babam var. Sonra da bana kalan varsa var.
Peki.
Heh.
Peki. Peki sessizlik istiyorum. Benim bir yorumum var Ümit'e ve annesine. Beni dinle teyze. Bizim bu kanalımızda bile, şu kanalımızda bile Veya çok daha çok çok daha zor şartlarda ne genç kızlar var biliyor musun? Gecenin bir saatinde sabahlara kadar mesai yapıp çalışan, geç saatlerde sokaklarda evine giden, kimse annesinin dibinde oturmuyor.
Çalışan.
Kız evladı olmalarına rağmen çalışıyorlar, didiniyorlar, evlerine ve kendilerine yardımcı oluyorlar. Kimse anasının dibinde oturmazken bir kız çocuğu bile sen koskoca adamı nasıl anasının dibinde hangi gücünle oturtacaksın anlamadım ben bunu.
Şimdi o zaman ben de size...
Bunun etilerle, bunun etilerle, etilerle veya daha alt semtlerle hiçbir alakası yok. Etilerdeki de başka türlü yaşıyor, buradaki de herkes kendi dalında, kendi harcında çalışıyor. Böyle bir şey yok ya. Yani ben çalışayım, hiçbir şey yapmayayım, anneme bakayım, annem bana baksın.
Annem şunu demek istiyor. Annemin demek istediği konu şu.
Size kim bakacak?
Siz anlamadınız Hülya Hanım. Özür diliyorum.
Anladım, anladım.
Bakın annem demek istediği şu. Güvenebileceğimiz bir evimiz olursa Ümit çalışır. Çalışmaz diye bir şey yok.
Size kimse tepeden inme ev vermez.
Biz de
Ama
Evler havadan verilmiyor.
zaten kimseden tepeden inme evi istemiyoruz Hülya Hanım.
E çalışarak kazanacaksınız.
Bizim şu andaki diyoruz. Bakın ben buraya çıkış amacım yardım istemek değildi. Filiz Hanım'la da konuştum.
<coughs> Mustafa'nın evini de beğenmedin.
Yeşim Hanım'a da, Yeşim Hanım'a da söyledim. Belki dedim benim gibi sevgiye muhtaç olan bir insan olur.
Ne yapacak sevgiye muhtaç sana? Söyle bana ne, ne bekliyorsun?
Hayır yani bana bir şey yapmayacak. Ben ben onun maddiyatını istemiyorum.
Ne yapacak?
Ben hiçbir şey istemiyorum da imza da atarım nikah şeyine.
Peki ne yapacak? Sevgiye muhtaç geldi.
E, hayır öyle değil.
Onun da karnı aç. Ne yapacaksın?
Bakın köyde kentte bir evi olur.
Ha.
Tek gözlü olsa, şey tek göz özür dilerim.
Ay, köyde bir evi olsun.
Yani gece kondu da olsa diyorum.
Annenle beraber otursun.
Gece kondu da olsa bakın konumu atlamayın. Gece kondu da olsa kendine ait bir evimiz olur. Ben de kendimi bir yere getirene kadar onun parasını yemem. Gider çalışırım.
ama çok özür dilerim. O zaman bu eş arıyorum değil, ev arıyorum gibi bir şey oluyor.
Benim elim tutuyor.
Benim de teyze, canım, canım teyzem benim. Bak sabahtan beri anlatmak istediğimi özet yaptı Pervin. Dedi ki burası eş arama, ev arama yeri değil. Ama ve lakin kriter olarak Ümit bana deseydi ki Hülya Hanım benim evim yok ama işte sağlamım, elim ayağım düz tutuyor, çalışıyorum, para kazanıyorum. Evi olan bir eş olursa onunla evlenmek istiyorum. Annemle de beraber otururum, otururum.
Onu izah etmeye çalışıyorum iki saattir.
Deseydi, deseydi siz böyle tepki görmezdiniz bu stüdyoda. O zaman evlilik programı formatında yaklaşmış olurdunuz bize. Ama yaklaşımınız onun ötesinde şeylere gittiği zaman farklı oldu.
Yok, hayır. Kesinlikle, kesinlikle ikinci bir beklentimiz yok.
Farklı yorumlandınız. Peki.
Kesinlikle bakın. Maddi manevi beklentim yok Yeşim Hanım'a da. Zaten programdan çıkmadan önce söyledim.
Yani bizim size tepkimiz yok.
Bizim senin eş aramana tepkimiz yok.
Mat...
Bizim senin buraya gelip ev aramana tepkimiz var.
He. Hayır, ben buraya gelip de evi aramadım. Siz anlatırken konu oraya kaydı.
Yok.
Yani ya aramızdaki iletişim farkı şu. Ya siz beni anlayamadınız ya da ben size kendimi tam olarak ifade edemedim.
Peki sen şimdi evlendin. Sana bir telefon geldi diyeyim ki.
Evet.
Dedi ki kızcağız, Hülya Hanım benim evim var. Benim sadece bir koca ihtiyacım var. Ama param, param yok. Kuru bir evim var.
Olabilir.
Annenle gittin oturdun. Ne yapacak annen?
Evet.
Sen gideceksin sabahtan boncuk cıncık bir şey satacaksın, para kazanıp geleceksin.
Kızla oturacak.
Annen seni bırakacak mı?
Bırakır.
Gelinle yaşayabilecek mi annen?
Bırakır. Annem neden böyle bu durumda şu anda?
Annen gelinle anlaşacak mı?
Anlaşır.
Soruyorum teyze, gelinle anlaşacak mısın o şey?
Kimseyle anlaşamadığım olmadı ki ne?
Ha?
Ben hiçbir kimseyle anlaşamadığım, ne bir komşumdan ne bir kimseyle hiç anlaşamadığım insan olmadı ki.
Peki oğlunu işe yollayacak mısın?
Ee, anlaş gelin bana bir şey etmedik sonra, beni dövmedik, bana bir şey etmedik sonra ben geline ne diyeyim?
Teyze, oğlunu işe yollayacak mısın?
Yediğine de bir şey demem, giydiğine de bir şey demem.
Oğlunu işe yollayacak mısın?
Anne diyor ki oğlunu Ümit'i işe gönderecek misin diyor.
Ee, e, gö- gönderirim o zaman, evim oldu mu gönderirim yani.
Kulakları ağır işitmekte.
Ha?
Ev oldu mu gönderirim.
Evim olunca gönderirim diyor. Ev olsun gönderirim diyor.
Ama evde gelin olacak ve gelinin evi olacak.
Annemin
Beraber oturacaksınız.
E, beraber otururuz, ben geline bir şey demem ki ne.
annemin bu kadar panik atak olması neden bu kadar panik atak?
Ben geline bir şey demem, gelin bana bir şey demedi sonra.
Annemde şu anda tansiyon hastalığı var, kalp var, şeker var.
Ben zaten ben kendim.
Yani annem
Ümit, annende ne var biliyor musun? Bütün bu saydığın fiziksel rahatsızlıkların, Ümit'ciğim bir dakika bak.
insanlardan bakın abisinden dayak yemiş. Çok özür dilerim.
Bütün bu fiziksel rahatsızlıkların altında annende sana bağımlılık var.
Bakın ben sizi dinledim. Annesinden, babasından dayak yemiş, abisinden dayak yemiş, kocasına gelmiş ondan dayak yemiş. Dışarıya çıktığımız zaman biz tinercilerden de çok dayak yedik. Ve ben bunu burada söylemek istemiyordum. Sırf grup yaptığım için. Biz tinercilerden de çok dayak yedik.
Tinerciyle nerede karşılaşıyorsunuz? Köprü altında mı uyuyorsunuz?
Hayır.
Nerede tinerci, tinerciyi görüyorsunuz siz?
Biz Beşiktaş'ta, Beşiktaş'ta Anıt'ın olduğu yerde haftada bir gün satış yapıyorduk.
Ha. Ha.
Ve biz o gün yüz seksen lira para kazandık. Ve bu parayı gören tinerciler bize tam o caminin karşısına geçip Kasımpaşa'ya gitmek için taksiye binmemiz gerekiyordu. E, o saatte gece saat üçte nereden bulacağım? Bana otobüs bulsana gece üçte saat.
Peki hiç İşkur'a başvurdunuz mu?
Ben beş lira adama rica ediyorum.
İşkur ne yapar Hülya Hanım?
beş lira altı liraya beni götürür müsün diyorum.
İşkur'a başvursunlar, eleman arıyorlar.
Adamları tanıyor zaten. Ümit sen para vermene gerek yok. Biz senin ne yaptığını biliyoruz diyorlar. Bilenler biliyor. Ama siz Allah razı olsun yani oturmuşsunuz. Oturduğunuz yerden nutuk atıyorsunuz. Hani diyorsunuz ki hani
Ümit, buradan bir çağrıda bulunalım.
hani siz diyorsunuz ki çok özür dilerim Hülya Hanım.
Kimse nutuk atmıyor.
Programın sunucusu sizsiniz ama ben ben gibi oldum.
Ben zaten kimseye nutuk attırmam.
Evet. Evet.
Sen dahil burada kimse nutuk atamaz.
Şunu şunu söyleyeceğim. Hani yani oradan oturup da hani evinizden geliyorsunuz anlıyorum. Çocuğunuz vardır, eşiniz vardır. Hepinize saygı duyuyorum. Ama siz de şunu istemezdiniz.
Işıklarda bir şey satarken onurunuzla şerefinizle birisi size çıkıp da alçakça bu insanlar dileniyor demesini istemezdiniz. Sizin evladınız gözünüzün önünde koşup denize atlamasını istemezdiniz. Ve ben Haliç Köprüsü'nden son sürat kendimi suya bıraktım.
Bir dakika, ben benim bir sorum var. Bir, bir şey sorabilir miyim? Sen beş dakika sevgili annenden ayrılıp işe gidemiyorsun. Onu hayatta bırakıp da ölüme nasıl atladın?
Atladım.
Nasıl yaptın sen bunu? Neden yaptın?
Bunu aldım. Her, ben de bir insanım yani. İnsanların psikolojisi bozuluyor dura dura.
Ümit. Ümit bak buradan bir çağrıda bulunuyorum. Yüzlerce insan vardır vasıfsız işçi arayan, bizi izleyen kim varsa.
Evet.
Ümit, Ümit vasıfsız işçi durumunda, ona iş istiyoruz bir. Annesinin asla ve asla Ümit'i yollamam lafını kaldırmasını istiyoruz. İki. Bu arada üç. Evi olan ama sadece eş ihtiyacı olan, anlaşabileceği biri olursa bizi aramasını istiyoruz.
Hayatta görmediği sevgiyi, saygıyı görmek isteyen.
Ee, bana bir yaş kriteri versene sen. Merak ettim şimdi senin yaş grubun nedir evlilik için?
Şöyle söyleyeceğim. Benim yaş grubum yirmi sekiz kırk yaşına kadar. İsteyen herkes talip olabilir. Ha, kırk beş de olabilir. Anlaştıktan sonra yaşın bir anlamı yok. Görünür, beğenilir. Sevildikten sonra yaşın bir önemi yok yani. Yaş bir engel değil insanların yaşam, yaşamında.
Peki biraz biraz evlilik konusuna doğru girmeye çalışıyorum çünkü buyurun, buyurun.
Diyecektim. Ben e, yaptığı işten çok gocunduğunu biraz ifade ediyor ama ben üniversite öğrencisi olmama rağmen part time işlerde çalışıyorum. Sen de a- yani abimsin benim. Gidip güzel bir yerde part time iş yapsan daha iyi olabilir yani.
Kardeşim ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben part-time'da çalıştım. Tam günde, tam günde çalıştım.
Hayır, yaptığın işten diyorsun.
Bak, tam günde çalıştım.
Nerede çalıştın part time, ne yaptın? Yani isim, isim vermeden ne iş yaptın?
Kimsenin giremediği mekanlarda çalıştım. İsim vermiyorum. Etiler'de bir mekanda çalışmıştım.
Mekan isim vermiyorsun.
İsim vermiyorum kesinlikle. Reklama girdiğini biliyorum yani. O kadar şey değilim.
İsim yok, evet.
Televizyonu çok izliyorum. Şunu diyeceğim. Ben gidip de yüzde onla çalışıyordum. Bana mekana girdiğim zaman ne dediler biliyor musun? Bir kağıt imzalatıyorlar. Yüzde onla çalışıyorsunuz. Mekan kar ederse o kadar kar edersiniz.
Bütün mekanlar aynı değil ama.
Çıkarken cebimde dolmuş param yoktu. Dolmuş param. Otobüsçüye dedim ki ben dedim eve gideceğim dedim. Dolmuş param yok. Bana ne dedi biliyor musun? Döndü bana aynen şu şekilde. Ya dedi sen delikanlı adamsın dedi ya. Ayıp değil mi kardeşim dedi aynen böyle. Utanmıyor musunuz dedi.
Bütün kötülükler sizi bulmuş yani.
E,
Aynen öyle. Ben diyecektim, seyircim söyledi. Gel Ümit. Hayatta bu Türkiye'de ne kadar kötülük varsa bence hepsi Ümit'in başına gelmiş. Kesinlikle öyle bir şey olmaz.
yok benim başıma geldiğini sanmıyorum.
Gelmiş gelmiş
Benden daha kötü olan
Bize hiç inandırıcı
bu kadar çok şey.
insanlar da vardır.
gelmedi. Stüdyoda kimse inanmadı bu hayat hikayenize yani hiç şey.
Vallahi ben sizi inandırmak için veya sizi sevsin diye programa çıkmadım. Beni Allah, Allah inansın, Allah sevsin.
Siz de benim gibi bir kulsunuz. Allah'ın kulusunuz. Ben de sizin gibi bir kulum. Sizin orada oturmanız bir artı bir avantaj değil. Benim burada oturmamla sizden küs değilim.
Değil zaten, kimse kimseyi ezmiyor.
Ama siz diyorsunuz ki part-time çalıştım diyorsunuz.
Bir şey demiyor. Çalışıyorum, hala okuyorum, çalışıyorum.
Part-time çalıştığınızda ne kadar yevmiye aldığınızı bana söyleyebilir misiniz? Bir abiniz veya bir arkadaşınız, bir kardeşiniz olarak.
Günlük günlük kırk lira elli lira alıyorum.
kırk elli lira part-time çalışanlara.
Ve ben bir kızım yani. Siz bir erkeksiniz. O fark da var.
Partner, partner çalıştığınız, pardon ben söyleyemedim.
Part time.
E yani yarım gündür onun karşılığı. Yarım gün çalışmanıza kırk lira verecek bir iş, iş yeri gösterin bana.
Bütün restoranlar part time yerler alıyor bunu.
Ben bir ay, bir ay İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde bir ay çöpçülük yapacağım.
İstedikten sonra her yerde çalışabilirsiniz
Buradan da şeref sözü veriyorum.
Bir şey söyleyeyim mi ben?
bence.
Şimdi şu stüdyoda oturan siz, ben, uzmanlar, adaylar, herkes eşit.
Hiçbir ücret almadan.
Herkes eşit. Hepimiz bu hayatın içinde yaşıyoruz. Hepimizin iyisiyle, kötüsüyle, tatlısıyla, acısıyla giriş çıkışlarımız, iniş çıkışlarımız var. Kimse kimseden bir gram üstün değil, alçak da değil. Herkes eşit, herkes... Kim bir şey söylemek istiyor?
Ben söyleyeceğim Hülya Hanım.
Çok kısa söylüyorsun. Tek tek alıyorum yorumlarınızı, çok kısacık.
Ee, bir kere Ümit Bey iki e, şeyden dolayı yap, bazı şeyleri yapmak istemiyor.
Doğruyu söylüyoruz, inanmıyorlar.
Bir kere hiçbir yerde belli bir saatte girip belli bir saatte çıkış yap- yapacak bir durumda değil. Öyle bir çalışması olamaz. Öyle bir huya sahip değil.
Sorumluluk alma, sorumluluk alma.
İkinci, almaz.
Sorum senin Türkçesi iyi değil, anlatamıyor.
İkincisi, ikincisi yaptığı ve sattığı şeylerden dolayı iyi para kazanıyor.
Evet. Ha.
O yüzden öyle bir part time falan filan işe de girmek istemiyor. Çünkü böyle şeylerden iyi para geliyor.
Özgür çalışıyor çünkü diyorsun.
Özgür çalışacak, evet.
Peki e, ben o zaman ver mikrofonu diğer konuşacak arkadaşıma. Bu arada soracağım Ümit. Kaç para kazanıyorsun bu işlerinden? Bu kadar da uğraşıyorsun.
Valla benim şu anda şunu söyleyeceğim. Benim işimin rengi ve parası belli değil.
Yok, aşağı yukarı ortalama bir şey söyle bana.
Neden derseniz bir gün bakarsınız hava çok güzel olur.
Tamam bak şimdi kötü havayla iyi havayı eşitle
Beş kuruş kazanamazsınız.